Merhaba arkadaşlar. Bugünkü deneyimimiz açık hava basıncı ile ilgili olacak. Eğlenceli bir ve birazcık da sesli bir deney olacak. Malzemelerimiz içi renkli su dolu bir büyükçe bir kap, kavanoz, kavanoz kapağı, kibrit ve kolonya. Şimdi kolonyamızı kavanozumuzun içine koyacağız. Yeterli. Şimdi kapağını kapatalım. Sadece şuraya kadar gezdirmeliyiz. Göstereyim. Şuraya kadar. Yoksa büyükçe bir patlama yapabiliriz. Yani deneyimiz başarılı olmaz. Yeterli bu kadar. Şimdi kibritimizi alalım. Şimdi kibritimizi yakacağız. Evet, yaktık. Bunu hızlı bir şekilde, hızlı bir işlem yapmalıyız. Bekleyelim birazcık, belki olur. Evet, şimdi aslında gelmesi gerekiyordu ama gelmediği için şimdi ama diğer açık hava basıncının kanıtını göstereceğiz. Bir yandan açmaya çalışacağım. Açmaya çalışacağım, açamıyorum. Evet, alıyor şu an. Gördüğünüz gibi suyu çekti. Deneyimiz başarılı oldu. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.